Bir yere girmek ve çıkmak önemli bir akittir. Ve o sırada siz etrafınıza da bakacaksınız. Mimariyi yaratan kişilerin, yani oradaki güç sahibi kişinin diyelim, yerel işte kralın bir takım mesajlarını veyahut kaleye giren insanlara söylemek istediği bir şey varsa konacak en uygun yer. Onları anlamamız çok kolay değil ilk etapta. Çünkü bizim bugün aşina olmadığımız görüntüler. Fakat o dönemki insanların hemen gördüğü an ne olduğunu anlayacağı şeyler tasvir edilmiştir. Seçilen konular dini ağırlıklı. Yani bu anlaşılıyor. Bol miktarda tanrı ve tanrıça gösterilmiştir. Aşağı yukarı bütün büyük boy figürler, tek başına olan ve böyle bir levhayı kaplayan büyük boy figürler, öyle sanıyoruz ki tanrılar veyahut tanrıçalardır. Burası az bir zaman kullanıldığı için sadece 150-200 sene tahrip olmamış çok. Burada şimdi gene başkaları gelip devam etseydi yaşamaya, bunların büyük bir kısmını yok edeceklerdi. Burası böyle yakılıp yıkılıp dümdüz edilmiş öyle bir kale değil. Burası öyle anlaşılıyor ki terk edilmiş sonra. Bir şekilde burası artık işlevini kaybetmiş, yitirmiş veyahut birisi burasının artık kullanılmasını istemedi. Onun tam sebebini kestirmek çok kolay değil.
1951 yılında Profesör Bossert kazının bittiğini ilan eder. Ona göre burada artık yapılacak bir iş kalmamıştır. Dönem şartları itibarıyla bu karar, insanlardan uzak bu alanı kaderine ve doğa şartlarına terk etmek, bir anlamda yavaş yavaş yok olmasına izin vermek demektir. Bu durum Asativatas ve kalesi için başka bir biçimde yeniden unutulmaktır. Profesör Bossert'in asistanı Halet Çambel bu durumu kabullenmez.
Biz bunları ortaya çıkardık. Bir sorumluluğumuz var. Bunları bizim muhafaza altına almamız lazım. Kabartmaların %50'si kırık dökük, parçalanmış haldeydi. O dönemde müzelerde böyle bir restorasyon kavramı yok veya restoratör o dönemde yoktu. O nedenle İtalya'da İtalyan Restorasyon Enstitüsü ile işbirliğine girdik. İtalyan Restorasyon Enstitüsü 1950'lerde dünyanın en ileri ve en iyi tekniği olan ve aynı zamanda estetik bakımdan da en usta olan bir enstitü.
Türkiye'de taş eser restorasyonu ile ilgili önemli bir ilk gerçekleştirilmektedir. Çambel ve ekibi eserleri kırık taş parçalarını tek tek bir araya getirerek tamamlamak için çalışmaya başlar. Zamanın yapbozu bütünlenmektedir.
Tabii işin zor tarafı binlerce parça arasından neyin olduğunu bilmiyoruz. Yani hangi şeyler var, hangi görüntüler var, ne arıyoruz? Bütün marifet kırıkları sizin hafızanıza almanız. Hatta bazı hallerde gece uyurken rüyanızda görüyorsunuz, hemen kalkıyorsunuz, karbit lambalarını yakıyorsunuz, gidiyorsunuz taşın başına, uyuyor mu? Uyuyor.
Uzun yıllara yayılan çalışmalar sonrasında eserler %90'a varan bir oranla tamamlanırlar.
Karatepe'de yaptığı model en zahmetli olanı, çünkü aşağı yukarı 40 yıl gibi her bir taşın tek tek toplanıp ölçülüp yerine doğru bir şekilde konduğu, sonucunda 40 yıl sonra doğrunun ortaya çıktığı bir modelin yapılması.
Karatepe'de bir örnek gösterildi ki bu heykeller kendi yerlerinde tamir edilebilir ama ne, bu bir ömür törpüsüdür. Çok zordur. Yani yıllarınızı alır işte. Ama imkansız değildir. Yapıldıktan sonra da çok güzel bir şey.
Bir de başlangıç tarihini düşünün. O zaman önem daha da artıyor çünkü 40'lı yılların sonu, 50'li yıllar, daha o zaman arkeolojinin A'sı bile insanların ilgisini pek çekmediği zamanlar.
Restorasyon süreci sırasında önemli bir sorunun varlığı fark edilir. Yüzyıllarca toprak altında kalıp bir anlamda korunan eserler doğanın yıpratıcı etkilerine maruz kalmaktadır. Eserlerin üzerini örtmek gerekliliği ve onları bir müzeye taşımanın imkansızlığı o zaman için çılgınca bulunan düşlerin de kaynağı olur. Yolsuz bir dağın tepesinde Türkiye'nin ilk açık hava müzesini hayal ederler.
Müzenin avan projesini İtalyan Restorasyon Enstitüsü hazırlar. Uygulama projesini ünlü mimar Turgut Cansever çizer. Zorlu doğa ve çalışma şartları içinde inşaata girişirler. Ancak koşullar karşısında müteahhit işi başında bırakır ve gider. Ama onlar vazgeçmezler. Projeyi üstlenecek kimse bulunamayınca Halet Çambel ve eşi şair, gazeteci, daha önce çivi bile çakmamış olan Nail Çakırhan inşaatın uygulamasını ve sorumluluğunu üzerlerine alırlar.
Hiçbir şey bilmiyordum. Hatta bana gösterseler bir nedir o, bir ev planını, bu nedir diye düşünürdüm. Yani hiçbir şey bilmezdim. Sonra inşaat başlayınca tabii kimse yok. Ben sabahtan akşama kadar ustalarla beraberim. Ustalar ne yapıyorsa dikkatle takip ediyorum. Sonra Halet geldikçe işte kitapları okuyoruz. Yabancı kitaplar, şunlar bunlar. Bu çıplak beton nasıl yapılacak? Türkiye'de daha hiç yok. Sıvasız beton.
Şimdi herkes diyor ki bu katiyen bu yapılamaz. Hele Karatepe'de hiç mümkün değil. Onun için siz buna heves etmeyin. Çıplak beton yapmanın sebebi de bir kere sıva olsa zamanda sıva dökülür. Tekrar sıvamak lazım. Ve görüntü olarak da iyi bir şey değil. Turgut da Le Corbusier'in şeysiydi, hayranıydı. Le Corbusier de biliyorsunuz böyle çıplak beton binalar yapıyordu. Ve o şekilde dayattı, istenirse yapılır diye tutturdu.
Dağ başında Türkiye'de o güne kadar yapılmamış bir betonu dökme tecrübesi ki bu büyük bir tecrübe. Karatepe'de su yok. Su, bir kadın var şimdi hala yaşıyor. Bir beygirleri var. Beygirin sırtında tenekelerle su taşıyor. 10-15 tane, 10-12 taneydi galiba böyle bidonlar var. Beton dökmeden evvel bu bidonlar dolduruluyor. Ondan sonra artık tamam olduğunu düşündüğümüz zaman biz betona başlıyoruz. Fakat su yine gelmekte devam ediyor. Çünkü sulama işi var. Bir hafta sulayacaksınız. Yani taşıma suyla biz değirmen döndürdük.
İşte usta problemi büyük bir problemdi. Vibratör lazım bu şey imalatı yapmak için. Evvela Ankara'dan bir vibratör ustası getirdik. Fakat o da sonra dayanamadı gitti. Bu sefer Nail kendisi vibratör yaptı. Vibratörü kendisi yaptı. Böyle bir plakı dökülürken 24 saat sürüyor, bırakamıyorsun. İşçiler, ustalar vardiyalı çalışıyor 8'er saat, Nail 24 saat.
Emekler, çabalar, çalışmalar boşa çıkmaz. Sonuç herkesi şaşırtır. Zorlukların ortasında bir gül açmıştır. Hocalarının mimarlık öğrencilerini görsünler diye yolladığı bir uygulamadır bu. Bu aynı zamanda Türkiye'nin Ahan ödüllü tek alaylı mimarı olacak Nail Çakırhan'ın yaptığı ilk iştir. Türkiye'nin ilk geniş saçaklı çıplak beton uygulamasıdır ve Türkiye'nin kendi türünde ilk açık hava müzesidir.
Türkiye için ilk defa olarak Karatepe'de bulunan mimari eserlerin üzerindeki kabartmalar yerinde korundu ve bir örnek teşkil etti bu başka yerlere.
Anıtlar ve Müzeler Genel Müdürlüğü bir ilkeye imzasını koydu. Kim kazı yaparsa herhangi bir yerde orada onun ardından restorasyon yapmak zorunda olacak. Demek ki Karatepe modeli bir model oldu, başarılı bir model oldu ve bir ilke oluşturdu. Halet Hanım burada çok daha önemli bir şey daha yaptı. Toroslar üzerindeki o bölgenin bir milli park oluşmasını sağladı.
Yani o zaman her şeyin sökülüp müzelere götürüldüğü bir dünyada, ki bu Batı için de geçerli, Türkiye için de geçerli, ortamından ayrılmış eserleri yapay bir ortamda halka tanıtılması. Bu tabii arkeolojinin dönemi için belki gerekli olan bir şeydi. Ama Halit hep inatla ulaşılması zor bir yerde onu yerinde korunması gerektiği, onun kendi doğal çevresi içinde olması gerektiğini savunuyor.
Açık Hava Müzesi projesi çatısının altında insanlar da vardır. Asativatas'ın kalesi çevresinde yaşayan yöre halkı için hayat değişmeye başlamıştır. Müzenin yaşayabilmesi ancak onların bilinci ve desteğiyle mümkün olacaktır. Köye yol yapılmasından suyun getirilmesine, çocuklara okuma yazma öğretmekten köylüye meslek edindirmeye kadar uzanan bir bütünlüktür bu.
34 doğumluyum. Şimdi 12 yaşlarındaydım Halet Hoca'nın buraya geldiğinde. Şimdi yolumuz, suyumuz, okulumuz hiç yoktu.
Okuma yazma bilen tek insan yoktu. Tek. Onun için asker mektubunu dahi halk o 25 kilometrelik yolu yaya yahut at sırtında giderek Kadirli'de vesaire okutuyorlardı.
Hiç okul yoktu. En yakın okul 5 saatlik yaya yoldaydı. Onun için biz oraya evvela bir yaz okulu kurduk. Bir çardağın altına sıralar koyduk. Köylüye dedik ki kitap kağıt hoca bizden, çocuklar sizden.
Nail Bey bize çokça matematik dersi gösterirdi. Bahadır Bey, Halet Hanım bunlar Türkçesinden şeyden ayrı ayrı dersler gösterir. Bizi 3-4 sene içerisinde böyle şeyden okur yazar ettiler. Sağ olsunlar, Allah razı olsun.
Altımızda bir elektrik etüt sondaj kampı vardı. Bu baraja hazırlık kampı. Bu kampın kerpiç evleri vardı, çinko damları vardı, pencere camları vardı. Elektrik etüt kampının işi bitince onlar ayrılmak ve bütün bu çinkoları, camları falan götürmek şeysine girdiler, düşüncesine girdiler. O vakit işte Elektrik Etüt Genel Müdürlüğü'ne rica ettik. Dedik ki bunları siz bize bırakın. Biz burayı şey yapacağız, okul yapacağız. Nitekim bıraktı. Bütün bu evleri bize bıraktı. Bir tanesini okul yaptık, bir tanesini öğretmene lojman yaptık.
Karatepe Aslantaş'ın çocukları okulsuz kalmaz. Gelecek insansız kurulmaz. Yeni okulların temelleri atılır. Halet Çambel ve Nail Çakıran, dağ köylerinde okul seferberliğine destek için zamanın yöneticileriyle işbirliğine giderler. Köylüye kendi okulunu kendi emeğiyle yapması için destek olurlar. Kısa bir sürede hemen her köyün okulu olur.
Halet Çambel hocamız yardımıyla buraya bir gezi köy kursu, marangozluk veya metal demirci, sıcak demirci ve soğuk demirci üzerine bir kurs açılmasını düşündü. Yani bizim bu kendi yöremizdeki okuma yazmayı bilmeyen gençlere bir meslek edinsin kabiliğinde tuttu. Bizim karşıda site evleri vardı. Kamu ev hizmet evleri. Oraya iki tane hoca getirtti. Birisi marangoz Ahşap üzerinde, birisi metal, demir üzerinde. Ahşap doğrama üzerinde pencere, kapı, bir takım minyatür eşyalar, masa, sandalye gibi bir takım el yapımı şeyleri orada biz öğrendik ve oradan da yeterlilik bir belgesi alaraktan oradan kurstan ayrıldık. Kitabın üzerindeki sazın şemalarını görerekten Aşık Veysel'dan, Aşık Keram'dan, onlardan esinlenerekten delicesine buna merakım düştü. Artık gördüğüm takozu elime aldım, keser palta uğraşıyorum ben. Nasıl oyulur, nasıl yapılır, sap nedir, misine nedir, tel nereden gelir, yapıştırıcı nedir bilmiyorum. Nasıl çalınır hiç bilmiyorum. Ama içimde bir şey böyle kaynıyor. Uğraşmak suretiyle nitekim bu hale getirdim ve bölgede birincisi sazçıyım efendim.
Halkı ilgilendirmezseniz bir hiç içinde, bir boşluk içinde bir müzeyi ayakta tutamazsınız. İnsanlara evvela bir meslek, bir iş olanağı sağlamanız lazım. Bunu da şöyle düşündük. Oranın çok iyi bir kilimcilik geleneği var. Fakat kilimcilik geleneğinde hep suya dayanamayan ve boyası akan boyalar kullanıyorlardı. Bir kadını özendirdik ve 4 sene içinde ilk kilim doğal boyalarla ilk kilim dokundu. Ondan sonra herkes merak sardı. Onu biraz normal seccadelerden biraz daha pahalıya satın aldık. Herkes meraklandı ve herkes yapmaya başladı. Ve bu artık orada bir endüstri haline geldi.
40 sene sonra Karatepe'ye gittiğim zaman gördüğüm yeni binalar, yeni bilmem yollar değil. İnsanların kafası değişmiş, insanların hayatı değişmiş. Artık insanlar bir tek tarla, yani orman açıp tarla yaparak oradan ekmeğini kazanmıyor. Gidiyorlar dışarılarda çalışıyorlar falan filan. Çocuklarını okutuyorlar. Çocukları bir yerlerde memur olmuşlar, muhasebeci olmuşlar, öğretmen olmuşlar. Artık Karatepe'nin hayatı değişmiş. Bana tesir eden o.
Tarih yerinde durmuyor. Düş kuran, çalışan, arayan, yapan, emek veren, merak eden insanlarla birlikte yürüyüşüne devam ediyor.
Bugün Yukarı Çıyanlı Köyü İlkokulu öğrencileri yüzyıllar önce kendileri gibi aynı topraklarda yaşamış insanlardan kalanlara dokunabiliyorlar. Onların akıllarından geçen her soru peşinde yanıtları dolaştırıyor. Devri daim sürüyor. Bu merak bizi var ediyor. Geçmiş, geleceğin düşünü görüyor. Tarih bizimle birlikte nefes alıyor, değişen ihtiyaçlarımızla yeniden yorumlanıyor ve yaşamını bugünün içinde sürdürmeye devam ediyor. Öğrenmeye ve bilmeye ihtiyaç duyuyoruz. Bize kendimizi hatırlatacak bir şeyler arıyoruz. Kaybolmak değil, bulmak istiyoruz. Yeni düşler kurmak için gücümüzü ondan alıyoruz.
Biz bugün Karatepe Aslantaş Açık Hava Müzesi'nin adamların ve kadınların yaptığı tarihi eserleri görmeye gelmiştik.
Burada aslanlar gördüm. Adam heykelleri gördüm.
Kadınlar vardı, kral vardı. Eskidenki adamların alfabesi ve onların yazdığı taşlar ve heykellerini gördük.
Çok çok eski zamanlardaki insanlar biz onları unutmamak için yapmışlar.
Ve adamlar ve kadınlar bu eserleri toprak altından çıkartmışlar.
Halet Hanım olmasaydı bugün Karatepe diye bir yeri biz görmeye gidemeyecektik. Böyle bir şey ancak belki işte çok meraklılar bir takım araştırma yazılarında, makalelerde okuyacaklardı ama bir milli park çerçevesi içerisinde bir kültür anıtının olağanüstü bir güzellikte korunmuş olmasına tabii ki şahit olamayacaktık.
Karatepe Aslantaş'a emeği geçen herkese şükran borcumuz var. Asativatas'a ve adamlarına ve kadınlarına. Bir parça daha ışık için gösterdikleri tüm çabaya.
Halet yenge, siz bu eserleri bize hediye ettiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Biz de size teşekkür ederiz canım.